Sigara tiryakisi anne ve babaların çocukları daha fazla bağımlı olma riskiyle karşı karşıya. Ayrıntıları A Haber ekibinden Mesut Çiftçi, konuğu çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Anıl Yeşildal'la konuşacak. Mesut, söz sizde.
Evet, sigara tiryakilerinin çocukları da ileride tiryaki olma potansiyeline sahip. Yani bir yerde sigara kullanımı annelerden, babalardan evlatlara miras kalan kötü bir alışkanlık diyebiliriz. Bunu biz değil, bilimsel veriler ortaya koyuyor. Bu konuyla ilgili detayları ise yanımızda bulunan Doktor Anıl Yeşildal'dan alacağız. Çocuk hastalıkları uzmanı. Hocam şimdi dedik sigara kullanımı annelerden, babalardan çocuklara kalan kötü bir miras.
Evet, genetik bir miras değil yalnız.
Bu cümleyi evet sizin açmanızı rica edeyim.
Bunu biraz açmak lazım. Sigara içmek psikolojik ve bulaşıcı bir hastalık. Doğduğumuz andan itibaren görerek ve duyarak bulaşıyor ve tek taşıyıcısı da insan. Ve en önemli faktör çocuğun en çok zaman geçirdiği ev ortamı, yani anne baba tabii ki. Yapılan araştırmalara göre eğer iki ebeveyn evde sigara içen kişi ise hiç göstermese bile fark etmiyor. Hani bahçede içiyoruz, balkonda içiyoruz. Evet, belki sağlıklarını koruyoruz ama zihnini ne yazık ki koruyamıyoruz. O çocuklar biliyor. Bir zamanlar nasıl o anne baba annesini babasını dayısını halasını seyrederek uzaktan merak ederek bugün bu noktadaysa, işte bu çocuk da ne yazık ki bu noktaya gelecek. Ve araştırmalar diyor ki eğer iki ebeveyn sigara içiyorsa bu ihtimal iki kat artıyor. Hani bakın, hiç azımsanacak bir rakam değil. O çocuğun ileride sigara içen bir insan olma ihtimali iki kat artıyor. Eğer anne babası içmeseydi bu oran iki kat azalmış olacaktı. Eğer tek ebeveyn sigara içiyorsa bu oran 1,3 kat artıyor. Bunun sebebi şu: bütün sigara içen anne babalar lütfen şöyle bir sakince çocukluklarını düşünsünler ve uzaktan keyifle kahvesini yudumlarken sigarasını tüttüren annesini babasını ya da dayısını halasını gördüğü sahneler mutlaka var. Ve kabaca hesapladığınızda tam 80 bin tane bilinçaltınızda kayıt birikiyor aslında ve ilk sigarayı yaktığınızda tam 80 bin beklenti ve yanlış inançla o sigarayı yakıyorsunuz. Ama
Çocuklar bir rol model olarak tabii annelerini babalarını alıyorlar.
evet, kesinlikle anne.
Bu nasıl etkiliyor hocam?
Bakın, çocuklar taklit ederler. Sürekli büyüklerini taklit ederler. Ne görürlerse o şekilde davranış modeli geliştirirler. Aynı şey sigara için de geçerli. Sürekli annesini babasını sigara içerken gören bir çocuk ileride mutlaka annem babam içiyor, zararlı ama onlar içtiğine göre herhalde bir bildikleri var. Büyüyünce ben de sigara içeceğim algısı ne yazık ki zihinlerine kazınıyor.
Şimdi bazı anne babalar, ben de onlardan biriyim maalesef. Çocuktan uzak yerde içiyoruz. O görmüyor.
O yüzden diyoruz ki mesela içimiz rahat.
Evet, siz görmediğini zannediyorsunuz ama o bir şekilde görüyor. Geçenlerde bir hastam anlattı. 2,5 yaşında kız çocuğa çok kızmış, bir şey yapmış, yaramazlık, sinirleniyor anne. Eli ayağı zangır zangır titriyor, çocuğu neredeyse dövecek. Çocuk hiç yanında sigara içmediği halde annesi öyle zannediyor. Çocuk annesine diyor ki ben sana hemen sigaranı getireyim anne. Yani daha 2,5 yaşında çocuk o sigarayı annesi içerse rahatlayacağını, sinirlerinin yatışacağını ve o dayaktan kurtulacağı beklentisi içinde. Bu çok acıklı bir hikaye. Hiç görmeseler bile aslında uzaktan uzağa onlar içten içe biliyorlar, zihinlerine kaydediyorlar. Bir zamanlar o anne babanın kaydettiği ve bugün sigara içtiği gibi iki kat ihtimal artacak ki o da bu hazin kaderi annesiyle babasıyla paylaşacak. Ha ne oluyor? Bir beklenti var. Evet, sigara keyif verir, rahatlatır, stresi azaltır, sıkıntıya iyi gelir. Bu 4 tane beklenti çeşitli hayatın ortamlarında 81 kere, 1000 kere bilinçaltına kaydediliyor. Ve bu beklentiyle kişi sigarasını 13-14 yaşında ilk kez yakıyor bir merakla. Fakat kötü tadı ve boğulma hissi bir hayal kırıklığı yaşatıyor. Allah Allah, bu kadar insan bunu zevkle içiyor, ben niye keyif alamadım? Israrla ve merakla denemeye devam ediyor. Bu sefer de ne oluyor? Bir süre sonra o kötü tadına ve kokusuna vücut alışmaya başlıyor.
Bu da
Bunu fark etmemeye başlıyor ve çok güçlü bir uyuşturucu olan nikotine bağımlılık kazanıyor. Nikotin sadece 7-8 saniye süren bir illüzyon yaratıyor. Kötüyken az kötü oluyorsunuz. Her yaktığınızda kötüden az kötüye çıkıyorsunuz ama o 80 bin kayıt size bunların gerçek olduğunu fısıldıyor bilinçaltınızda.
peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu bu şekilde.
Konuğumuz Anıl Yeşildal'dı, çocuk hastalıkları uzmanı. Sigara kullanan anne babaların çocuklarına aslında ne kadar büyük bir kötülük yaptığını bize anlatmaya çalıştı. Söz tekrar sizde.
Mesut, çok teşekkürler. Sayın seyirciler, uyuşturucu madde, alkol.